Şimdi daha ileriye doğru Türkiye'yi taşımak üzere yüreklerinizdeki umudu kendinize, insanlarımıza götürün. İçin yeniden Türkiye'ye yollara düşme günüdür. Bugün yeni bir gündür. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Liderlik, inanç ister.
Siyaset tarihine AK Parti'nin son günü olarak geçecek.
Yürek ister.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yürek ister. Yıllarca sürecek, yıllarca sürecek kutlu yürüyüş, cesur bir adımla başlar. Başlar. Liderlik, liderlik, liderlik sevdalanmaktır. Bir şehre, bir ülkeye, bir davaya. Gün gelir, aşkın gerçek olur, var gücünle çalışırsın. Geceni gündüzüne katarsın. Gün gelir, sen dik durdukça çoğalır ardındaki kalabalıklar.
Bir taraftan
Liderlik cesaret işidir, yürek ister.
Kopunuz gelin.
İnandığın doğrulardan vazgeçmemektir. Dik durmak ama dikleşmemektir. Her yeni başlangıçta ya Allah Bismillah diyebilmektir. Yılmadan, yorulmadan davaya baş koymaktır. İnanırsan başarırsın. Lider, yapılamaz denenleri yapar, tabuları yıkar, kalbinde yaktığı ışık önce kendini sonra ülkeyi aydınlatır. Mazlumları yanına alır, gözünü zulme kapatmadan yürür. Dünyayı karşısına alacağını bile bile. Öyle bir yürür ki lider, millet yürür arkasından. Aynı yoldan geçer, durmaz, yorulmaz, yola devam eder. Yetkiyi milletten, doğruyu haktan alır. Millet seni bağrına bastı mı, milletin adamı olursun artık. Liderlik boyun eğmemektir. Yola kefenle çıkmak, vatan yoluna, hak davasına baş koymaktır. Baş koymaktır. on beş Temmuz hain darbe girişiminde milletiyle beraber meydanlara inmek,
Az önce Binali Bey de söyledi. En ölümüne, ölümüne.
bir ülkenin egemenliği, istiklali için hainlere karşı durmaktır.
Devlet içinde devlet kurmaya çalışanların dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.
Liderlik, dünyaya demokrasi dersi vermek, Darbecilere darbe vurmaktır. O yürüdüğü yoldan asla geri dönmedi. Kararlı, ilkeli ve irade sahibi oldu. O, güçlünün değil, haklının yanında oldu. O, milletin adamı, Türkiye'nin lideri. Recep Tayyip Erdoğan. Milletin adamı, Türkiye'nin lideri. Şimdi hep birlikte onun liderliğinde yeni hedeflere yürüme zamanı.